Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Mücadelemizi gerekirse olsun. Ülkeci, yargı bağımsızlığı için, ülkücü.
Yargının bağımsızlığı için buradayız. E, vatandaşların e, mahkemelerde, adalet önünde daha güvenli bir şekilde olması için buradayız. Yargının bölünmemesi için buradayız. İnsanların ötekileştirilmemesi için buradayız. Birlik ve beraberlik için buradayız. Nihayetinde yargının bağımsızlığı için buradayız biz. Hakimler avukatları sınıflandıracak. Ha, avukatlar hakimleri sınıflandıracak. Yar, hakimin, savcının teminatı, avukatın bağımsızlığı, yargının bağımsızlığı, hakimlik teminatı hepsi e, sıkıntıya uğrayacak.
Ee, avukatlık mesleğinin devamını sağlamak için buradayız. Artık e, biz de cevap veriyoruz. E, biz de direnişe geçtik. Baroları bölmeye çalışıyorlar. Özellikle İzmir, İstanbul ve Ankara. E, birkaç baro doğacaktır buradan. E, bunun bölünmesiyle baronun e, felsefesine yakışmayan, baronun varlık nedenine yakışmayan e, bir bölünme gerçekleşecek. Bu ırklar e, arasında bir bölünme olabilir. Siyasi partiler arasında bir bölünme olabilir. Bambaşka nedenlerle bölünme olabilir. E, bunun dünyada örneği yok. Bir iki ülkede var. O da bu denli bir bölünme değil. Ticaret hukuku avukatları şu bu, onun da doğruluğu tartışılır, şey yapılır. E, fişlenen avukat fişlenmiştir zaten. Yani yeni bir şey, yeni bir fişlenme getireceğini zannetmiyorum. Yani e, daha belirgin olur mu?
Daha belirgin olacak değil mi?
Daha ayyuka çıkar mı? E, olabilir. E, olabilir gayet tabii ama avukatlar bundan bundan korkmuyor avukatlar. Yani şunun altını önemli çizelim. Şöyle bir yanlış algı da var bazı insanlarda. Yani avukatlar sustular sustular kendilerine işin ucu gelince değil. Biz ne olur en fazla mesleğimizi yapmayız kardeşim. Yapacak bir iş buluruz. Eğitimimiz var, kültürümüz var. Burada e, avukatın sesinin kesilirse halkın nefesi kesilir. Bu birebir halkı ilgilendiren bir şey. Birebir müvekkillerimizi ilgilendiren bir şey. O yüzden ayaklandık.
Bunca siyasetçi her akşam hukuk konuşuyor ama hukukçular siyaset konuşmasını istiyorlar. Konuşacağız, sonuna kadar konuşacağız. Yumruğu kim atıyor, kim yiyor bakmam ben. Ben insan hakları mücadelesi yaparım. Benim işim bu. Bana, bana tahammül edeceksin. Mecbursun.
Hükümetin çoklu baro projesi ve baroların seçim sistemini e, değiştirme projesine karşı çıkmak için buradayız. Şimdi çoklu baroya e, ve seçim sisteminin değiştirilmesine karşı çıkmamızın, biz bizim avukat olarak başlıca karşı çıkmamızın sebebi, öncelikle şunu söyleyeyim ben kendi adıma. E, bu projelerin E, hükümetin bir türlü ele geçiremediği, biat ettiremediği barolara, e, seçim yoluyla ele geçiremediği, biat ettiremediği barolara e, bu yolla el koyma, onları biat etmeye zorlama, boyun eğdirme projesidir. Çoklu baro e, projesi uygulamaya geçtiği takdirde bunun vatandaşa getirisi götürüsü ne olacak? Olaya o yönünden bakacak olursak da e, mesele şudur. İstanbul Barosu özelinde düşünelim. Ben İstanbul Barosu mensubuyum. E, birden fazla e, baro ortaya çıkacak. Bu barolar da doğal olarak şu anki baro seçimlerine katılan gruplar olduğu gibi barolaş, bu gruplar baro haline geldiğinde siyasi görüşlerine göre birden fazla baro ortaya çıkacak. Bunun birinci yönü avukatların fişlenmesi. Yani e, ben X baroya üye olduğumda benim hangi görüşe yakın olduğum belli olmuş olacak ve bu benim dosyaya koyduğum vekalette de görünecek. Mahkemelerin halk gözündeki tarafsızlığı e, şüpheye düşecek. Vatandaş şunu diyebilir: ya ben de giderim, iktidara yakın olan baro hangisi ise onun mensubu olan bir avukata veririm davamı. Ondan sonra rahat ederim.
Bilin, buradan Ankara'ya söylüyorum. Susamaz barolar. Avukatlar susamaz. Bak iki bin on referandumuydu. Yapmayın dedik. Bunun çok ağır sonuçları olur dedik. Yargıyı FETÖ'ye teslim ediyorsunuz dedik. FETÖ diyemezsin dediler. O bizim muhterem hoca efendimizdi. Ergenekon ürettiniz, Ergenekon. Balyoz ürettiniz, Türkiye bağırsaklarını temizliyor dediniz biz itiraz ettikçe. Biz bastık biz. Bastık diyorum bak bastık. Bastık işte. İstanbul Barosu o mahkemeye gitti. O çadır tiyatrosuna gitti. Orayı bastı işte. O hakimlere ayar verdi İstanbul Barosu. Biz avukatız biz. Biz avukatız. Bizi göreceksiniz, bileceksiniz. Biz biat etmeyiz, eğilmeyiz, rahmetmeyiz biz. Bedelse bedelini de öderiz.